Gördüğümüz silahın özelliği, özellikle teknolojinin gelişmesiyle birlikte savaşların artık teknoloji savaşlarına dönmesiyle birlikte tehdit oluşturan dronlara karşı firmamızın geliştirmiş olduğu bir silah kendisi. İha Max olarak ismini nitelendirdiğimiz muadillerinden çok çok üstün özelliklere sahip olan bir cihaz. Ortalama olarak 3-4 kiloluk bir ağırlığa sahiptir. Muadilleri sırt çantalarıyla dolaşılıyor ve etki alanları bizim ürettiğimiz cihaz kadar değil. Son 1-2 senedir seri bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın bazı korunması gereken özel kurum ve kuruluşların kullanımına sunmuş olduğumuz bir cihaz kendisi. Aktif olarak üretimimiz ve satışımız mevcuttur. Özellikle sene başında almış olduğumuz Milli Savunma Bakanlığımız, Teknik Hizmetler Daire Başkanlığımızdan güvenlik belgelerimiz neticesinde yurt dışına satışlarımız da gerçekleşmek üzere. Gerçekleştirdiğimiz satışlarımız da var ama güvenlik açısından <laughs> sadece ülke ismi verelim. Katar ve Arnavutluk gibi ülkelerle görüşme halindeyiz ve satışımı gerçekleştirdiğimiz ülkeler de mevcut. Görüşmelerimiz de var halihazırda mevcut süren görüşmelerimiz ama pandeminin etkisinden dolayı birazcık sürecin uzadığını söyleyebilirim sizlere. Engelleme yapılır. Frekans bandına göre drone'da bir jamming diyoruz biz ona, engelleme sistemi devreye sokulur. Cihazı revaçta gösteren, hani muadillerine göre tercih edilmesinin sebebi taşınabilir ve bataryasının değiştirilebilir olması. Bu özelliklerinden dolayı tercih ediliyor. Bir de tasarım tamamen bize ait. Yani Türk mühendislerin ürünü diyeyim, yerli ve milli olarak nitelendirebiliriz. Tasarımdaki portatiflik, kullanımlık, kullanım rahatlığı, taşınabilirlik cihazı öne çıkaran özellikler. Tabii çalışma süresi de cihazı öne çıkaran bir özellik. Çalışma süresinde verimliliğini oldukça arttırmaya çalıştık ve bu bağlamda muadillerine göre çok uzun süreli çalışma sağladık. Doğrusal olarak bir koruma sağlıyor cihazımız. Drone saldırılarında görevli kişi, personel drone'u gördüğü takdirde silahı drone'a doğru yönlendirerek etkisiz hale getiriyor. Drone'un özelliğine göre şarjı bitene kadar havada asılı kalabilir veya eve dön özelliği aktif ise geri dönebilir.